Kabz ve bast halini bugün ele alacağız. Kabz ne demek? Bast ne demek? Öncelikle bunu ele alalım. Deniz, kabz haleti ruhun böyle daraldığı, insana inanılmaz derecede sıkıntı yaşadığı bir hal. Bast hali de yerlere göklere sığmadığı bir ahval. Zaman zaman biz de mutlaka yaşıyoruzdur arkadaşlar. Oturursun böyle evde, hiçbir sebep yokken içine böyle bir sıkıntı çöker. Halbuki yani her şey yolunda, bir sıkıntı yok. Dersler güzel, hani olmaz ya, derslerin güzel gittiğini düşün. Evde hanımdırdır yani, hani olmaz ya, böyle bir durum olduğunu düşün. Hiçbir sebep yok ve senin canın sıkılıyor. Kafayı yiyorsun, içinde böyle bir ateş. Şeytan aklına böyle vesveseler alıyor. Ulan intihar mı edeceksin, ne yapacaksın, ölsem, bitsem, kurtulsa şu. Adeta böyle ruhun sıkılıyor böyle, hiçbir sebep yok. Ben yani çok fazla yaşadığım için neden bahsettiğimi, kelimelerin manasını çok iyi biliyorum. Mutlaka siz de yaşıyorsunuzdur arkadaşlar, ruhunuzun böyle sıkıştığı o anları. Bu gibi durumlarda ne yapmak lazım? Bu haletin ismi neymiş? Kabz haleti. Bir de bast haleti var. Bast haletinde de böyle mutluluktan uçuyorsun. Yerlere göklere böyle sığmıyorsun. Hani böyle sevgi kelebekleri gibi böyle uçmak istiyorsun. Neye baksan böyle olumlu bir gözlükle baktığın için her şey hoşuna gidiyor. Bu gibi durumda ne yapmak lazım? Kabz durumunda ne yapmak lazım? Bakın onu anlatıyor. Burada Kastamonu lahikasında geçen bir yer. Sabri diye bir abimiz var. Bediüzzaman Hazretlerine bu soruyu soruyor. Cevaben bakın ne diyor. Evet. Eğer sair teellümat-ı ruhaniye ise sabra, mücahedeye alıştırmak için Rabbani bir kamçıdır. Ha tamam. Kabz aleti neymiş? Cenab-ı Hak bizi sabır kuvvetimizi, sabır özelliğimizi geliştirmek için bir fırsat veriyor. Hani vücut geliştirmede birinci set, ikinci set, üçüncü set yaparsın ya kardeşim. En sonunda biraz böyle zorlanmaya başlarsın. İşte tam geliştiğin an orası. Bizim de işte bu zorlandığımız anlar, of, ruhum sıkılıyor ya, ruhum sıkılıyor diyorsun ya, isyan etmeden ama. Devam ediyorsun ya, ne oldu? Sabır gücün artmaya başlıyor. İleride çekeceğin imtihanlar, ileride çekeceğin sıkıntılar var ya kardeşim. İşte onlara karşı dayanıklılık kazanıyorsun. Ve şöyle bir şey yok. Abi Allah yolunda koşturuyorum ya, namaz kılıyorum, ibadet yapıyorum. Kimsenin karısında kızında değilim, hırsız değilim, bir şey değilim. Niye bana oluyor bunlar abi? Ruhum sıkılıyor ya. Kardeşim bu onunla alakalı bir şey değil. İnsanlığın en çok sıkıntı çekenleri kim arkadaşlar?
Peygamberler değil mi? Sonra evliyalar böyle gidiyor işte. Biz de Allah'a ne kadar yaklaşırsak Allah bizi sabrımızla imtihan edebilir kardeşim. Koray bunun garantisini vermemiş Allah. Hani şu anda mesela dayanıklılığın nasıl? Normal. Ama okuyorsun Kur'an-ı Kerim'i, okuyorsun tefsirleri, maneviyatını yükseltiyorsun, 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 ibadetlerini arttırıyorsun. Şu anda dayanıklılığın arttığı için Allah da daha ağır yükler veriyor sana. Ama dikkat et, kaldırabileceğin kadar. Ne diyor ayet-i kerimede? Cenab-ı Hak kimseye kaldırabileceğinden daha fazla yük vermem diyor. O zaman ne yapacaksın? Kabz aletine girdin. Diyeceksin ki tamam, şu anda Allah beni imtihana koydu. Şu an sık dişini. Ve bu haletler arkadaşlar genellikle geçicidir. Bir gün sürer genellikle. Bazen iki gün sürer. Özellikle geceleri gelir. Özellikle mesela dolunay haletinde değil mi Kutsi abi? Dolunay mesela bir sıkılıyor böyle ruhum, bir bakıyorum dolunay. Ha tamam diyorum, hani onun da bir alakası da var. Maddi bir alakası da var. Ruhum sıkılıyor, tamam diyorum ya. Yapılacak tek bir şey var. Yapabiliyorsan Kur'an-ı Kerim oku. Evrat, ezkar, salavat oku. Aç Risale-i Nur oku, Rabbini tanı. Eğer bunu yapacak bir haletin bile yoksa ki genelde böyle olur. Yani kitabın böyle kapağını bile böyle açmak istemezsin. Öyle bir halettir. O zaman kardeşim en güzel yapılacak şey ne biliyor musun? Geçiyorsun yatağına, kapatıyorsun gözlerini, uyuyorsun abicim. Yapılacak en güzel şey bu. Çünkü bu hani duruma giriyorsun ya, her şey karanlık, her şey kötü, mahvoldun, perişan oldun. O anda şeytan sana hücum ediyor. Hayatınla ilgili kararlar aldırmaya sevk ediyor. Şimdi bak, gözlük taktın, etrafı görüyorsun. Simsiyah, kapkara bir gözlük taktın. Nereye baksan kara görüyorsun kardeşim. İşte o günde böyle bir gün. Gözlerin kara, neye baksan kötü gördüğün için şeytan sürekli sana hayatınla ilgili kararları getirir. Neden böyle oldu acaba sorusunu getirtir. Ne yapman lazım? İşte şu işe girsem mi? İşte ibadet konusunda, maneviyat konusunda böyle olumsuz kararlar alma konusunda böyle hücum eder. O anda şunu söyleyeceksin. Hayır. Bugün hayatımla ilgili kararlar almayacağım. Çünkü psikolojim düzgün değil. Olumsuz kararlar veririm diyeceksin. Yatacaksın kardeşim, uyuyacaksın. İnan ki ben kaç kere yaşadım bu haleti. Sabah güneş doğduğunda, yeni bir güne merhaba dediğinde çok farklı bir halette uyanıyorsun. Hani sanki dünü hiç yaşamamışsın, biri gitmiş sanki başkası gelmiş gibi bir halet hissediyorsun. Cenab-ı Hak kabz haletini yaşadığımızda bizden ne istiyor? Sabır. Peki devam edelim. Bast haleti var bir de değil mi? Yerlere göklere sığmıyorsun. Sevgi pıtırcıkları gibi uçuyorsun kardeşim. Çok mutlusun. Yani uçmak istiyorsun böyle resmen, yere göğe sığmıyorsun. İşte bu gibi halette de Cenab-ı Hak bizden şükür istiyor. Yine imtihana girdim bak, şükür. Hani baktığın zaman hangi imtihan daha çetin gözüküyor? Kabz böyle daha çetin gibi gözüküyor değil mi peki? Kardeşim bast haletinin şükrünü eda edememek var bir de değil mi? Cenab-ı Hakk'ın iki surette imtihanı var Kadir abi.
Bazen musibet verir. Musibetleri yağar, yağar böyle başına. Sabredecek mi diye imtihana sokar. Bazen de kardeşim bast aletine sokar. Her şey olumlu gider ve her şey tıkırında gittiği için, mutlu olduğun için Allah senden ne ister? Şükür ister. Tabii musibete de şükretmek gerekiyor. Şimdi hangisi daha ağır imtihan? Bilemiyorsun. Yani şunu diyemezsin, abi ya ben şükürle imtihan olayım ya. Herkes öyle istiyor ya. Ferrari'm olsun onunla imtihana gireyim abi. Beyaz Şahin'le girmeyeyim imtihana. Sürekli bozulup duruyor. Bunu istiyorsun. Her şey olumlu gitsin istiyorsun ama dikkat et. Genelde insanlar ne zaman Allah der? Değil mi? Başına bir şey geldiğinde der. Ama işler iyi gidince Murat almış sigarasını, oturuyor böyle ortamda takılıyor. Starbucks'ta kahvesini koymuş. Ferrari'si olduğunu belli etmek için arabanın kumandasını alıp dıdıt yapıyor. Oradan giriyor işte arkadaşlarıyla evde mutfakta. Telefon telefon 10 numara. Arkadaşlarına telefon olduğunu anlasınlar diye. Ya kardeşim ellerim yağlı da cebimden bir iPhone 6 Plus 188 GB olanı bir alabilir misin filan. Bak 188 GB yapmış düşün. Ha ne oluyor? Her şey tıkırında. Abicim açık söyleyeyim, işler yolunda gittiğinde genellikle Allah'ı hatırlamıyoruz. Bazen hani bazen nasıl söyleyeyim, mesela her gün menemen yiyorsan o gün Adana kebap geldiyse mesela elhamdülillah diyorsun ama nedense kuru fasulye elhamdülillah demeler biraz az oluyor. Doğru mu arkadaşlar? Niye yani kebabı yaratan Allah da kuru fasulyeyi tabiat mı yapmış? Ateistler mi yapmış? Anlatabiliyor muyum? Ha ne oluyor ama aç kalıyorsun, musibet. Neyin şeyini anladın, değerini anladın? Kuru fasulyenin değerini anladın. O yüzden ne lazım bize Uğur? Olumlu şeyler lazım olduğu gibi olumsuz şeyler de lazım kardeşim. Bu ikisi birbirini tamamlıyor. Şimdi bakın, Hastalar Risalesi'nde de bir yer var. Onu sizinle paylaşayım. Burada var mı böyle kabz aletine giriyorum abi, ruhum daralıyor abi, kendimi öldürmek istiyorum. Salih, hiç beklemezdim senden ya. Ama bu özellikle de hani bak Vefa kardeşimde oluyormuş. Vefa ne hissediyorsun o anda?
Garip abi ya şu an yani bugün de başladı abi. Böyle hiçbir şey yok abi, mutluyum. Böyle birden böyle göğüs kafesimde sanki böyle fiziksel bir ağırlık var yani.
Oğlum o nasıl oluyor ya? Fiziksel bir ağırlık derken sen gerçekten kabız olmuşsun ama. Hani kabz değil. Hem madem dünyanın zevki, lezzeti devam etmiyor, hususan meşru olmazsa hem devamsız, hem elemli, hem günahlı oluyor. O zevki kaybettiğinden hastalık bahanesiyle ağlama. Bilakis hastalıktan manevi ibadet ve uhrevi sevap cihetini düşün, zevk almaya çalış. Şimdi bizim de demek ki her şey zıttıyla bilinir kaidesine göre hayatımızda bir takım olumsuz şeyler olduğu sürece olumların kıymeti anlaşılıyor. Aç kaldığımız zaman yemeğin kıymetini, Ramazan'da ağzımız kuruduğu zaman Suyun kıymetini anlıyorsak başımıza gelen musibetler de aslında mutlu zamanlarımızın mutlu zaman olmasını sağlıyor. Anlatabiliyor muyum? Her şey tıkırında gittiğinde hayatınızdan hiçbir lezzet almayacaksınız arkadaşlar. O zaman bazen düşeceğiz. Bazen ayağa kalkıp devam edeceğiz. Bazen koşarken düşeceğiz ama yine ayağa kalkıp Rabbim ben buradayım ve senin kulunum, Efendim Aleyhisselatü Vesselam ümmetiyim ve bu yolda devam edebiliyorum diyerek gayret göstermekte mesela arkadaşlar. Şöyle dua etmek lazım. Rabbim benim için hangi imtihan hayırlıysa beni onunla imtihan et demek lazım. Yani şu anda bakın açık söylüyorum arkadaşlar. Allah şu anda bizi nimetlerine boğsa. Ya burada mesela aylık geliri 5000 liranın üzerinde olanların sayısı herhalde %5 filandır yani. Ama hani durumu kötü olan, abi bir akıllı telefonum yok, abi telefonum gerizekalı diyen arkadaşlar mesela. Düşünün, bir anda bir haber geliyor. Hepimize 500 bin lira miras kalmış. Sevinir misin? Niye seviniyorsun lan? Baban ölüyor. Manyak. 500 bin lira para diyelim, tamam mı? Hani miras demeyelim. Sevinir misin? Sevinir misin? Ulan 500 bin lira para. Ya ne yapacaksın? Hemen bak planlar başladı. Hemen bir araba çekerim altıma. O telefonu değiştiririm. Bir daha sohbet muhabbet işim olmaz birader. Yani başımız sıkışmadı ki Allah'a iltica edelim modunda oluyorsun bu sefer. Allah'ı unutuyorsun. Bakın gaflet hakikaten, düzeltiyorum, sıhhat hakikaten insana gaflet verebiliyor. Allah'ı unutturabiliyor. Ama Ferrari adama Allah'ı unutturuyor ama Ferrari ile kaza yaptığın zaman ne diyorsun? Ben böyle ufak bir trafik kazası gibi bir şey yaşadım. Öyle bir ruh haline giriyorsun ki kafandaki tek düşünce şu: Allah'ım ne yaptım? Hayatını böyle didik didik ediyorsun, didik didik ediyorsun. Allah'ım ben ne yaptım, ne yaptım, ne yaptım? Hemen bunu anlamaya çalışıyorsun. Ama normal zamanda araba giderken böyle bir halet olmayabiliyor. Evet, kardeşim biri şöyle dua etmiş. Ya Rab, lütfun da hoş, kahrın da hoş demiş. Abi diyor, o cümleyi bir söyledim diyor. Allah beni bir imtihana aldı. Hani bak ne diyor? İşler iyi giderse de hoş, kötü giderse de hoş Allah'ım diyor ya. Hani bir de samimi olarak çıkmadıysa bu, hani böyle piyasada böyle ekmeklik söz nevinden söylenmişse abi senin söylediğin gibi mesela. Allah da bir imtihana alıyor. Hadi bakalım lütfum hoş, kahrım da hoş der gibi tabiri caizse. O yüzden arkadaşlar Allah'tan hayırlısı için dua isteyin. Çünkü kaldıramayacağımız bir yükü kimse istemez. Devam ediyoruz. Sabra ve mücahedeye alıştırmak için Rabbani bir kamçıdır. Çünkü emn ve yesin, bakın em ne demek? Emin olmak demek. Yes, ümitsizlik demek. İnsan bazen kendini kaptırıyor. Böyle maneviyatlı gecelerimiz olmuştur değil mi Hacı abi? Kalkıyorsun böyle gece 2'de teheccüde, böyle teheccüd namazı kılmanın böyle bir enaniyeti vardır, bilir misiniz? Hani bakıyorsun şöyle eve kalktın, öğrenci arkadaşlarım var 10 kişi böyle.
Böyle hani suratını yamultarak şöyle uyuma vardır ya. Böyle yatıyorlar böyle davar gibi böyle yatıyorlar. Bakıyorsun böyle ulan diyorsun. Şunlara bak diyorsun. Sen de kalkmışsın böyle gecenin ikisinde abdestini almışsın böyle tertemiz soğuk suyla abdestli. Hemen sözü hatırlıyorsun. Sen aşkı soğuk suda abdest alan gence sor. O an filan ekmeklik paylaşım tamam. Giriyorsun Twitter'a, Facebook'a paylaşımlarını yapıyorsun. Teheccüdle ilgili filan. Ne yapacaksın? Namaza duruyorsun. Teheccüd namazını kıldın. Ulan dedim bir iki saatte evrat, ezkar, Kur'an-ı Kerim okuyayım. Yapıştırdın şöyle bir. 5 saat geçtiğinde evliyasın. Tamam mı? Artık hani noterden tasdikli evliyadır. Modunda hissedebiliyor insan kendini. Elbette şunu söylemezsiniz, ben cennetliyim demezsiniz ama böyle şöyle Alsancak'ın sokaklarına baktığın zaman da <laughs> bunlar mı cennete girecekler? Veya bakıyorsun arkadaşlarına uyuyorlar böyle fosur fosur. Ulan ben sabah namazına kaldırmadım Allah bilir. Hani onlara göre daha üstünsün. Hani böyle cennete böyle daha yakın. Hani ölsem şimdi kesin bir şey söylemiyorum ama büyük ihtimalle cennetlikmişim gibi hissediyorsun. Ve ne oluyor? Kabz haleti geliyor. Ruhun sıkılmaya başlıyor. Ne yapıyor? O havanı kardeşim ne yaptı? Havanı pıs aldı. Bazen de ne oluyor? İşler kötü gidiyor. Sıkıntılar, problemler, musibetler, olumsuzluklar, hayatın kararıyor. Maneviyatta dengeyi tutturamıyorsun. İbadetlerde sıkıntılar var. Şeytan geliyor seni ümitsizlik kuyusuna atmak için. Amacı şu: battın sen, bittin sen, artık cuma namazı bunları da kılma. Bu yüzden nasıl Allah'ın karşısına çıkacaksın? Bu kadar günaha giriyorsun, bu kadar harama giriyorsun. Her gün Allah'ın huzurunda battın sen, bittin sen diyerek tamamen ibadetlerini bitirip tamamen günahlara yönelmeni sağlayacak bir ümitsizliğe seni atmak istiyor. Ama bu haletlerde ne oluyor? Cenab-ı Hak bast haletini gönderiyor. Yerlere göklere sığmıyorsun, Allah'a şükrediyorsun, hamdü senalar ediyorsun. Demek ki bu ölçüye arkadaşlar memnun olmak lazım. Celal ve cemal tecellisinden geliyor bu. İntibah ehline gelmesi ehli hakikatçe medarı terakki bir düsturdur. Kime geliyormuş bu kardeşim? Hani böyle uyanış ehli, intibah ehline Cenab-ı Hak gönderiyor. Ta ki sabrını arttırsın, şükrünü arttırsın. Formülü anladık mı Hacı abi? İlk yapacağımız şey kabz aleti geldi. Bast aletinde ne yapacağınızı söylememe gerek yok değil mi? Gidip partilere gidin çılgınlar gibi eğlenin, öyle bir şey yok yani. Etka doğru mu? Bast aleti geldi, yerlere çok mutlusun, için iç kıpır kıpır gidiyorsun partilere. Huhu, çığlıklar atıyorsun. Böyle bir şey istemiyoruz. Huhu değil de elhamdülillah. Tamam, yap bakayım. Elhamdülillah, tamam. Şimdi olayı anladık. Kabz hali geldi. Dersi anladın mı birader? Gel şöyle bir. Seni bir kabz aletine sokacağım. Veya dur o kabız arkadaşı çağırayım. Vefa gel. Şimdi kardeşim.
Şöyle nasıl yapalım ha? Gece şu an saat 2 oldu. Açtın radyoyu ne dinleyeceğim diye baktın, oradan bir arabesk şarkı çıktı. Var mı beğendiğiniz bir arabesk şarkı söyleyin. Hangi şarkısı? O mutlu bir şarkı ya herhalde. Heh, böyle şey çıktı. Ne, bir tane Hain Geceler mi vardı? Nasıldı onun sözleri? Nasıldı sözleri ya? Şimdi bırakın ayak yapmayı, hepiniz biliyorsunuz. Dilim ismin heceler, seni benden aldılar hain geceler diyorsun. Psikopata bağladın. Arabeskin de helal olmadı, haram olduğunu bilmiyorsun. Dinliyorsun. Kendi bunalıma bağladın. Ulan düşündün, şöyle bir durdun. Ulan ben hani ayrılık şarkıları dinliyorum da bende hani manita falan da yok, ayrılık da yok. Niye üzülüyorum lan ben dedin. Sonra düşünmeye başlıyorsun. Hani böyle bir şey vardır ya, adam acıklı şarkı dinleyince kız arkadaşım olsun ayrılayım da bunu hissedeyim ister. Kardeş gerek yok. Oturuyorsun böyle vefa, canın sıkılıyor, tamam mı? Ruhun sıkılıyor. Sebepleri arıyorsun, bir şeyi bulamıyorsun. Ulan ne yapayım ben, ne edeyim diyorsun. Böyle içinde böyle bir inilti, böyle bir sıcaklık, ruhun daralıyor. Sanki böyle seni bir dolabın içine böyle sıkmışlar, böyle biri gırtlaklamış, böyle nefes alamıyorsun gibi hissediyorsun, kafayı yiyorsun. Ne yapacaksın?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Başka? Sabredeceksin ve hayatınla ilgili o anda kararlar almamaya dikkat edeceksin. Mümkünse Kur'an ve salavatla meşgul olup onu da yapamıyorsan vuracaksın kafayı, yatacaksın, yarın yeni bir güne merhaba diyeceksin. Yarın da aynı halet olursa sabra devam edeceksin kardeşim. Tamam. Eğer bak şöyle düşün, eğer sana bu sık sık geliyorsa demek ki dayanıklılığın var ki Allah sana veriyor. Yoksa Allah kaldıramayacağın bir yükü sana yükler mi kardeşim? Üçüncü olarak Hacı abi en son alalım. Açacaksın, 20. mektubu okuyacaksın. Ne zaman böyle ruhun daralsa, uf desen, şu 20. mektuptaki ayetlerin tefsirlerini okusan rahatlıyorsun kardeşim. Bakın okuyorum birkaç bölümü. Ruhun sıkıldı, açtın, Bismillahirrahmanirrahim dedin. Allah birdir. Başka şeylere müracaat edip yorulma. Onlara tezellül edip minnet çekme. Onlara temellük edip boyun eğme. Onların arkasına düşüp zahmet çekme. Onlardan korkup titreme. Çünkü sultanı kainat birdir. Her şeyin anahtarı Allah'ın yanında. Her şeyin dizgini onun elindedir. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan, Allah'ı bulsan Her matlubunu, isteğini buldun. Hadsiz minnetlerden, korkulardan kurtuldun kardeşim. Kardeşim hadis-i şerifte şu şekilde anlatılıyor cennet. Dünyanın 1000 sene mutlu bir şekilde hayatı cennetin bir saatine karşılık gelmez. Cennetin de bin senesi Cenab-ı Hakk'ı bizzat görmenin bir saatine karşılık gelmez. Böyle bir ortama, böyle bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Çok canım sıkıldığında kendime şu sözü söyleyip rahatlıyorum. Siz de söylersiniz. Ya diyorum Fatih, kafan karışık, bir sürü olaylar var. Ne olacak, ne bitecek, bir de stres vardır, bir de hani endişe vardır. Şöyle mi olacak, böyle mi olacak, şöyle dersen olur, böyle dersen olur. Şunu diyorum ya, en kötü ihtimalle ölürsün ya <laughs> diyorum yani. En kötü ihtimalle ölürsün diyorum. Böyle bir rahatlatıyor beni. İnşallah tabii imtihanı kazanırız diye dua da ediyoruz. Hani en kötü ihtimalle kardeşim ölürsün yani. İnşallah namazında, abdestinde, kaza namazlarını ödemiş bir kardeşim olduğu için de inşallah Rabbimizden de umut ederiz, ümit ederiz. Bizi cennet-ül firdevsine alsın. Bir tane böyle Eşref Paşa'nın böyle kabadayıları var ya, o tarzda bir adam dua ediyormuş herhalde, öyle duydum. Tabii jargon biraz böyle konuşma normal değil. Hani Eşref Paşa kabadayısı modunda. Hidayete gelince, hayatı değişince şöyle bir dua ediyormuş. Ben de o duayı yapayım. Siz de hep beraber amin deyin, şöyle gür olsun ama. Ya Rabbi, yap bir kıyak, al cennetine be Rabbim diyormuş. <laughs> Efendim? Amin kardeşlerim. Allah kabul etsin. Dersimizi bitirelim. Çay, çorba bir şeyler var mı? Video izleyeceğiz. Ha tamam, namazla ilgili böyle esprili bir video yapmış kardeşlerimiz. Işıkları kapatalım, onu izleyelim. Ondan önce de bir Fatiha okuyalım. Geleceğim yanına birader. Rahat ol ya. Biliyorum sen de kabız olmuşsun. Sıkıntı yok.
Teknik ekipten arkadaşlarım diyor ki, abi yeni çıkan videolardan arkadaşların haberdar olmaları için YouTube kanalına abone olmaları çok faydalı olacaktır. Şurada çıkan linke tıklayarak YouTube kanalına abone olabiliyorsunuz. Ayrıyeten YouTube'da video izliyorsanız videonun altında bir beğenme butonu var. Buna tıkladığınızda da video daha fazla insana erişiyormuş. Beğenmiyorsanız da bir de beğenmeme butonu var. Onu da tıklayabilirsiniz. Allah'a emanet olun.